Merhabalar. Bugün sizlere Küçükçekmece Sefaköy İnönü Mahallesi'nde iki artı bir bahçe katı bir daireyi tanıtmak için buradayız. Dairemiz çelik kapılı, doğalgaz, elektrik, su, herhangi bir problemi yok. Odaları oldukça geniş. Şu an akşam saati olmasına rağmen gayet güzel ışık alan bir daire. Çocuk odası, rahatlıkla iki ranzanın dolabın sığabileceği kadar. Oturma odamız gayet aydınlık. Dairemizin mutfağında biraz değişiklik yapılabilir. Alan kişiye göre değişir tabii ki. Ama gayet geniş. Yemek masası konulabilecek kadar büyük mutfağı var. Mutfaktan bahçeye çıkılıyor. Bayağı geniş, kullanışlı bir bahçesi var. Kombimiz aynı zamanda bahçede. Çocuklu aileler için ideal bir yer. Dairemizin W C'si ve banyosu ayrı. Geniş duşakabin, geniş banyo, banyo, klozeti, her şey yerli yerinde. Dairemizin bina girişi, yatak odası, çocuk odası, salonu ve bahçesi.